Bir sonraki fotoğrafımız Ferhat Yalçınkaya'dan geldi. Bizim yaptığımız organizasyonun birinci olan fotoğrafı, birinci seçilen fotoğrafı buydu. Hakkını da aldı fotoğraf. Gayet güzel bir fotoğraf. Bir önceki fotoğrafta demiştim ya ben biraz daha karanlık tonların hastasıyım diye. Bu fotoğraf bana göre çok parlak mesela. Ben eğer kendim çekiyor veya editliyor olsaydım buradaki parlamaları biraz daha farklı ele alırdım. İlk söyleyeceğim şey bu olur. Mesela burada kişinin yüzündeki gölgeler ve parlak alanları görüyorsunuz. Gölgeler kaybolmuş ve bu biraz yani bulutlarda falan da aynı şekilde bu. İşte ne bileyim atın burada yelesinin altındaki yele mi deniyor gerçi bunu bilmiyorum ama <laughs> gölgeleri görüyorsunuz. Hani bunlar kaybolmuş ve fotoğraf biraz daha iki boyutlu hale gelmiş. Burada derinliği arttırmak için bence gölgelerden bu kadar feragat edilmesine gerek yoktu. Yani buralar daha koyu gölge olup da işte ne bileyim kişinin yüzünde bu işte şapkanın yaptığı şuradaki şu kısımdaki gölgelerin kaybolması bence fotoğraftan bir şeyler kaybettirmiş. Ama gayet çalışıyor. Fıstık gibi fotoğrafta. Ne diyeceksin yani? Çok güzel bir trik var burada. Yani buradaki bu taşın kullanılması çok güzel yaratıcılık. Çünkü perspektif olarak insan ilk fotoğrafa baktığı zaman şey yapıyor, bir afallıyor. Lan diyorsun hani burada bir hani sanki tepe var da burada dev bir insan ve dev bir at varmış gibi bir algı yaratıyor bir ilk başta. Ama sonradan baktığınız zaman ha bu taş ve işte burada insanlar normal bir şekilde duruyorlar falan oluyorsun. Haliyle bu trenin kullanılması bence çok çok güzel. Yani <laughs> ben görebilir miydim bunu emin değilim yani. Haliyle bu benim ekstra ekstra kendimce hoşuma giden bir şey oldu. Onun dışında kişinin duruşu, buradaki yaptığı açı, atın oyunculuğu zaten inanılmaz. Çok şerefsiz bir hayvan <laughs> belli ki yani. Çok yakışıklı bir hayvan. Onun oyunculuğu, işte hani onun durduğu bu açı ve işte ne bileyim kişinin buradaki hareketleri, duruşu vesaire bunların hepsi kadraja çok güzel oturmuşlar. Ekranım kapanıyor bir saniye. Çok güzel oturmuşlar ve dediğim gibi burada bu araziye de çok güzel yakışmışlar. Yani tam şu arkadaki tepenin bittiği yer ve bunların yani şuradaki şu taşın yaptığı açının olduğu yerde buradaki iki tane esas konumuz devreye giriyor. Bu yerleşim açısından da bence çok güzel bir fotoğraf. Yani kadraj açısından bence çok derli toplu ve güzel bir fotoğraf yani. Onun dışında gökyüzü, yani ana aktörlerimizi çıkardığımız zaman arazi örtüsüne bakıyorsunuz mesela. Hani bahsetmiştim ya ben gökyüzüne çok fazla alan vermeyin falan diye. Gökyüzü esasında çok inanılmaz bir yer kaplıyor burada. Gördüğünüz gibi. Ama biz neden rahatsız etmiyor bu? Çünkü yerleşimler güzel. Ben burada konumu çok güzel ele almışım. Mesela burada bu arka planla bir şekilde derinlik yaratıyor bu.
fotoğraf. Yani bunun bu kadar böyle arka planın gökyüzü gökyüzü olması. Bir taraftan da biz alttan baktığımız için hani bahsetmiştim ya, bu insanlar sanki dev insanlarmış gibi. Biz alt açıdan bakıyoruz bunlara. Bunlar gözümüzde iyice büyüyor. Arka planda da gökyüzü çok fazla yer kapladığı için sanki bunlar hikayesel bağlamda da böyle çok ilahi karakterlermiş gibi gözünde büyüyor. Yani dev dev canlanıyor yani. Gökyüzünün ele alınışı da bence o yüzden çok güzel, kuvvetli. Onun dışında lahana gibi fotoğraf. Yani katman katman Anadolu yani. Buradaki bu taş bir katman. Bu kişi bir katman. Bu kişinin arka tarafında duruyor biraz daha at. Yani başı tabii ki benzer açıda gibi duruyor ama o da bir katman. İşte şuradaki şu poşet bir katman. Arka taraftaki arazi bir katman. Onu da geçtim. Buradaki bulutlar bir katman. Bulutları da geçtim. Gökyüzü bir katman. Yani katman katman bir fotoğraf gerçekten. Lahana gibi ve bunların hepsinin yerleşimi de o kadar o kadar iyi ki fotoğraf haliyle <laughs> birinci oluyor yani. Mesela dediğim gibi ben tonlar da biraz soluk tonlar ve bende çok fazla çalışmıyor esasında. Yani renk tonları, hani ben kendim yapıyor olsam işte bunları biraz daha turuncuya yaklaştırırdım sarıdan ziyade. İşte ya bu mecburen kişinin kendi tenleri, ten rengi falan filan da biraz daha turuncuya kayacaktı falan filan ama işte arka taraftaki bu gökyüzünü biraz daha laciverte iyice kaydırıp belki hatta turkuaza döndürüp falan orada işte orange and teal'ı falan bir şekilde yakalamaya çalışırdım ama ya bunlar biraz da şey moda olduğu için, şu an benim de hoşuma gittiği için aslında kendim direkt oraya çekiliyorum. Hani buradaki bu renk tonları bende çok fazla çalışmasa da yani fotoğrafa baktığınız zaman abi fotoğraf kendine baktırıyor yani. Ben karanlık fotoğraf sevmeme rağmen fotoğrafa yani baktığım zaman dediğim gibi çeşit çeşit değişik değişik şeyler görüyorum. Bir sürü işte ne bileyim katman var, işte buradaki insanlar var, insanın dev gibi olması var vesaire. Aynı şeyi de tekrar tekrar söylemeyeyim. Güzel fotoğraf hakkını da almış daha. Ben ne diyeyim yani, adam birinci olmuş. Devam ediyoruz. Bir sonraki fotoğraf.